Arkadaşlar merhaba. Mehmet Hoca ile dil yeterliliği videolarının bir diğerinde birlikteyiz. Peki bu videodaki konumuz ne? Adjectival clause ya da relative clause olarak bildiğimiz konu. Önemli bir konu arkadaşlar. İngilizce'de kompleks cümleleri kurmak için kullandığımız yapılardan bir tanesi bizim için önemli. O yüzden birçok bakımdan inceliyor ve sorularda teknik olarak nasıl yaklaşmamız gerektiğiyle ilgili gerekli bilgileri öğreniyor olacağız. Şimdi öncelikle adjective clause'un ne olduğuna bakalım. Adjective clause olarak görebilirsiniz. Adjectival clause olarak isimlendirilebilir ya da relative clause olarak da isimlendirilebilir. Arkadaşlar, tanımda da gördüğünüz gibi adjective clause'lar hem adjective'dir, isimleri nitelendirirler, hem de clause'dur arkadaşlar. Subject ve predicate'dan oluşurlar. Yani bir özneleri ve bir de verb'leri vardır. Predicate'a sahiptirler. O yüzden ikisini <laughs> birleştirdiğimizde adjective clause olarak adlandırıyoruz. Relative clause olarak da adlandırılması mümkündür. Adjective clause'lar isimleri nitelendiren clause'lardır diyebiliriz. Hemen örneğimizde gördüğünüz gibi fruit that is grown organically is expensive örneğinde gördüğümüz gibi clause'umuz ismi tanımlıyor. Clause dememizin sebebi oradaki relative pronoun'un subject position'da olması ve devamında bir predicate'dan bahsediyor olmamızdan kaynaklı. Evet, adjective clause'ları iki bakımdan sınıflandırabiliriz. 1. Based on the information they provide. Bize verdikleri bilgilerin niteliğine göre acaba bize ekstra bilgi mi veriyor yoksa gerekli bilgi mi veriyor? Buna göre ayırabiliriz ki iki ayrımda bulunuyoruz. Defining ve non-defining. Bir diğer isimlendirmeyle essential, non-essential. Bir diğer isimlendirmeyle restrictive, non-restrictive gibi iki şekilde sınıflandırabiliriz o başlığın altında. Bir diğer taraftan arkadaşlar adjective clause'ları tanımladığı ismin adjective clause içerisindeki function'ına göre de ne yapabiliriz? Sınıflandırabiliriz. Burada neyi kastediyoruz? Adjective clause'un tanımladığı isim acaba adjective clause'un subject'i mi, object'i mi? Bu ikisinin bakımından da sınıflandırabiliriz. Evet, öncelikle bize verdikleri, sağladıkları bilgiler bakımından ikiye ayırdığımızı söylemiştik. Oraya bir bakalım.
Defining ve non-defining, essential ya da non-essential relative clause kavramına bakabiliriz. Arkadaşlar, adjective clause'ları verdikleri bilginin gerekli olup olmadığına göre, verdikleri bilginin niteliğine göre sınıflandırabileceğimizi söylemiştik. Öncelikle defining ya da restrictive ya da essential relative clause'lara bakabiliriz. Niçin biz defining, restrictive ya da essential relative clause diyoruz? Çünkü verdikleri bilgi bizim açımızdan ya da cümle açısından diyelim gerekli. Cümleden biz o relative clause'u attığımızda cümlede anlamda bir eksilme, bir bozulma oluyor. O yüzden sağladığı bilgi gerekli bizim için, cümle için. Dolayısıyla ismi essential ya da defining relative clause olarak isimlendirilebiliyor. Hemen örnekten gidelim arkadaşlar. Food that is grown organically is more expensive than inorganic food demiştik. Dolayısıyla buradaki food that is grown organically ifadesinde ben that is grown organically ifadesini dışarıda tuttuğumda food is more expensive than inorganic food gibi bir cümleyle karşı karşıya kalıyorum ve relative clause'un kattığı anlam olmadan cümlenin kendisi eksik kalıyor. Çünkü hangi food'dan bahsettiğim belli olmuyor. Dolayısıyla burada ben defining relative clause'dan bahsedebilirim. Yani relative clause'u ben cümleden ayıramıyorum. Çünkü anlam olarak cümle sıkıntılı bir hale geliyor. Defining relative clause'ların bir özelliği cümleden virgülle ayrılmamalarıdır. İkinci sınıflandırmada non-defining, non-essential ya da non-restrictive relative clause'lardan bahsedebiliriz. Burada ise relative clause'un kendisi arkadaşlar ekstra bilgi verir ve dolayısıyla cümleden de iki virgülle ayrılır. Eğer cümle içerisinde ise, cümlenin sonunda değil de cümlenin içerisinde ise iki virgülle ayırıyoruz cümleden. Cümlenin sonunda ise sadece tanımladığı isimden sonra bir virgül koyarak ayırıyoruz. Dediğimiz gibi non-essential ya da non-restrictive relative clause'lar cümleye ekstra bilgi katarlar. Cümleden attığımızda cümlenin anlamıyla ilgili herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Cümlenin anlamında herhangi bir eksilme meydana gelmez. Hemen örnekler üzerinden gidelim. I'm going to the movies with Kevin, who has already seen three movies this summer. Evet, burada arkadaşlar Kevin'in kim olduğu belli. Ama Kevin'in bu yaz 3 film gördüğünü söyleyerek ekstra bilgi vermiş oluyor cümle. Dolayısıyla relative clause'un kendisi ekstra bilgi veriyor ve onu cümleden çıkardığımda herhangi bir eksiklik oluşmuyor. Dolayısıyla burada non-defining bir relative clause'dan bahsedebiliriz.
Arkadaşlar, önemli bir noktamız var. Bizim açımızdan önemli. Non-defining relative clause'larda, virgülle ayrılan relative clause'larda ben that relative pronoun'unu kullanamam. Burası önemli çünkü virgülden sonra that kullanılmaz gibi bir teknik bilgi sınavlarda işimizi görecektir diyelim ve bundan sonra adjective clause'ların tanımladıkları ismin adjective clause'un içerisinde hangi parts of speech'e denk geldiğine istinaden, ona dayanarak ayrımımıza devam edelim. Evet, dediğim gibi adjective clause'lar bize tanımladığı ismin adjective clause'un içinde hangi function'ı yerine getirdiğine göre sınıflandırılabilir. Peki bu sınıflandırmanın ilkini subject focused adjective clause olarak yapabiliriz ya da subject focused adjectival clause olarak isimlendirebiliriz. Subject focused adjectival clause'larda adjective clause'un tanımladığı ismin yerine gelen relative pronoun relative clause içerisinde subject position'dadır. Subject pozisyonundadır. Subject görevini görür. Hemen örneğimize bakalım. İki tane cümleyi birleştirdiğimizi düşünelim. I like the person, the person was nice to me. İkisini birleştirdiğimizde I like the person who was nice to me şeklinde relative clause'la birleştiriyoruz. Ve dikkat ederseniz who relative pronoun'u relative clause içerisinde özne pozisyonunda. Çünkü kendisinden sonra dikkat ederseniz bir verb gelmiş. Was verb'ü gelmiş. Dolayısıyla biz subject focused adjective clause'lardan bahsettiğimizde temel olarak relative pronoun'dan sonra bir verb geldiğinde subject focused adjective clause'la karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Evet. Peki subject focused relative clause'larla ilgili bu bilgi benim ne işime yarayacak? Subject focused relative clause'larda relative pronoun'dan sonra bir isim değil, bir verb gelir. Ve eğer biz bu tür relative clause'ları görürsek onların subject focused olduğunu düşünebiliriz. Peki subject focused relative clause'larda hangi relative pronoun'ları kullanmam mümkündür? Who ile başlayabiliriz. Who arkadaşlar, tanımladığımız isim bir insansa, kişi ise orada who relative pronoun'unu kullanmak mümkündür. Who relative pronoun'u yerine ben that relative pronoun'unu da kullanabilirim. Evet, örnekte de gördüğümüz gibi I'm looking for a secretary who that can use a computer well. Who ve that birbirinin yerine kullanılabilir. She has a son who that is a doctor. Yine arkadaşlar, who ve that birbirinin yerine kullanılabilir. Gelelim which'e. Örneklerde de gördüğünüz gibi arkadaşlar, which relative clause'larda İnsan dışında varlıkları tanımlamak için, kişi dışındaki varlıkları tanımlamak için kullanılan bir relative pronoun'dur. Which'in yerine ben that de kullanabilirim. That burada joker relative pronoun olarak düşünebiliriz. Örneklere bakarsak the house which that belongs to Julie is in London. Örneğinde gördüğümüz gibi house'u nitelendirmek için which ya da that kullanımı mümkündür diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bilgileri soru üzerinde görürsek bizim açımızdan ne önem arz ettiklerini anlayabiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi karşımıza bu tür sorular, relative clause soruları bu şekilde çıkabilir. Şimdi burada bir boşluğumuz var ve boşluktan sonra arkadaşlar belongs to verb'ini görüyoruz. Boşluktan sonra verb varsa bizim kullanabileceğimiz seçenekler bellidir. Hangileri? Biraz önce gördüğümüz gibi who, which ya da that. Peki seçeneklere bakıyorum. Which ve who, A ve B seçenekleri. Diğerlerini eleyebilirim arkadaşlar. Çünkü boşluktan sonra bir verb gelmiş. Elimde who ve which kaldı. Adana ve Bursa seçenekleri. Boşluktan önceye bakıyorum. House. İnsan dışı bir varlık. Dolayısıyla doğru cevabım which olduğunu söyleyebilirim. Evet, subject focused relative clause'larla ilgili bilgileri bu şekilde teknik olarak uygulamak mümkün. Peki, gelelim object focused relative clause'lara. Object focused relative clause'larda ise subject focused'ların tersine relative pronoun cümlenin, relative clause'un object'i görevini görür, nesnesi görevini görür. Hemen örneğe bakalım. I bought a book. My friend recommended the book. İki cümlemiz var. Bunu relative clause yaparak birleştirirsek I bought a book which my friend recommended. Dikkat edersek arkadaşlar which burada, which relative pronoun'u cümle içerisinde, relative clause içerisinde nesne görevi görüyor. Dolayısıyla biz bu relative clause'lara object focused relative clause diyoruz. Biraz önce subject focused relative clause'larla ilgili şunu söylemiştik. Subject focused relative clause'lardan sonra, relative pronoun'dan sonra bir verb vardır. Object focus'larda ise arkadaşlar her zaman için bir noun vardır. Aradaki ayrımı bu şekilde koyabiliriz. Evet, devam edersek object focused relative clause'larda relative pronoun'ın atılabileceğini, omit edebileceğini görebiliriz. Yani subject focused ve object focused relative pronoun'ların bilgisi bize bir taraftan relative pronoun'un hangi durumda omit edilebileceğini göstermektedir. Hemen örneklere bakalım.
I bought a book which my friend recommended. Bu kullanım mümkün. I bought a book that my friend recommended. I bought a book my friend recommended. İfadelerinde olduğu gibi ben relative pronoun'ı cümleden atabilirim. Ki biz bu durumu reduction of relative pronoun olarak isimlendiriyoruz. Fakat relative pronoun'un omit edilmesi, cümleden atılması sadece ve sadece object focused relative clause'larda mümkündür. Yani relative pronoun'dan sonra bir ismin geldiği relative clause'larda mümkündür. Object focused relative clause'larda who relative pronoun'unun kullanımıyla ilgili örneklere bakarsak, The woman who my friend loves is from Spain. Who'nun kullanımı mümkündür. Who yerine whom'u da kullanabilirim. The woman whom my friend loves is from Spain. Dediğim gibi burada altını çiziyorum. Sadece bu kullanım, who'nun whom olarak kullanımı object focus'larda mümkündür. The woman that my friend loves is from Spain. Yine who, whom yerine that de kullanabilirim. Ama biraz önce söylediğimiz gibi ben relative pronoun'un kendisini tamamen dışarıda bırakabilirim. Omit edebilirim. Nerede? Relative object focused relative clause'larda. Evet arkadaşlar, relative clause'larla ilgili videomuzun ilkinin sonuna geldik. Diğer videomuzda daha detaya indiğimiz bilgilerle birlikte olacağız. Diğer videoya geçebiliriz.